Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Hello.
Bugün toplanmamızın sebebi biraz da şimdi biz her seferinde diyoruz işte Boğaziçi mezunuyuz, Boğaziçi mezunuyuz falan diye ama o süreci bir ben her seferinde diyorum.
Her seferinde diyoruz mu?
Sen demeyebilirsin.
Peki.
Ben kendimi övmek için her seferinde diyorum. Birazcık anlatalım istedim. Öncelikle şey diyeyim, merhaba, nasılsınız, iyi misiniz?
Merhaba. Nasılsınız?
Ben size sormuştum.
Keyifler nasıl?
<laughs> Keyifler nasıl?
Falan.
İyi misiniz siz? Nasıl geçiyor karantina?
Gayet güzel. Karantinada, Ramazan'dayız.
Evet.
Böyle bir hafta oldu. İlk haftası bitti yani.
Evet. Evet, bitti bayağı, yani bayağı bitti aslında.
Gayet güzel geçiyor. <laughs> Bayağı azı gitti, çoğu kaldı.
Evet. Aynen, nasıl gitti çok. Aslında gerçekten bir şey kalmadı. 20'sinde mi 21'inde mi bayram? Ne zaman?
24'ünde başladık.
Hı hı.
Herhalde 29 gün mü oluyor? Aşağı yukarı öyle bir şey oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Herhalde 21-22 o civarda.
Evet. Bayramda 9 günlük yasak geldi.
Öyleymiş. Öğrendim ben de.
Yani ama büyük ihtimalle aşacaklar.
Ama duracağız mı evde?
Maalesef.
Durmayacağız bence de.
Durmayacak kimse. Evet. Şimdi öncelikle Taha Hoca anlatsın. Ama şöyle bir şey söylemek istiyorum ben. 94'lüyüm. Kendisi 92'li. Yani bir...
Şey istiyorsan ya.
Ha?
Şeceremizi de verelim <laughs> istiyorsan.
Ha hayır hayır. Onu söylemek istemedim. Şunu söylemek istedim. Yani o 2010'daki ÖSS, yani 2010, evet, o 2010'daki YGS'ye girdi.
Evet, ilk 2000
Daha sonra 2012'dekine girdi. Ben direkt 2012'dekine girdim. Sen bir anlatmak ister misin?
şöyle oldu. 2010 yılında ilk defa YGS, LYS sınav sistemi yapıldı. Ben ilk önce o sınava girdim.
Hı hı.
Çok düzenli, programlı, planlı çalışmadığım için iyi bir sonuç alamadım. Düşük bir sıralama elde ettim. Düşük bir sıralama ne kadar düşük? İşte 94.000 civarı. İlk 100.000 içerisinde yani. Sayısal için boş bir sıralama. Ha, daha kötüsü var mı? Daha kötüsünü yapan da var ama o da kötü bir sıralama. İyi bir okulda okumak istiyorsunuz. Tabii iyi bir okulu neye göre, kime göre? Ben yine de bir tercih yaptım. Bir okula yerleştim. Siteye, Erzurum Atatürk Üniversitesi'ne. Daha sonra orada endüstri mühendisliği bölümündeydim.
Bölüm neydi? Hı.
Bir sene orada kaldım. Bir, bir buçuk sene boyunca. Yaz okulunda katarsak 1,5 sene oluyor herhalde. Yani 3 dönem oluyor. Bak ilk seneden yaz okulu. Bingo. Farklı amaçlarım vardı ilk başta. Yani yüksek not ortalaması yapıp böyle işte geçiş yapmak gibisine ama onların öyle kolay olmadığını öğrendik. Yani çok böyle güzel, disiplinli çalışan birisi olsak zaten düşük bir puan yapıp düşük bir sıralamayla bir üniversiteye gitmemiş oluruz.
Yapmayız. Evet. Hı hı. Maalesef.
Aynen gerisi de gelir. Sonra bir sene orada okuduktan sonra ben hani farklı bir şey istediğimi düşündüm. Üniversite olarak yani aradığım şeyin bu olmadığına karar verdim. Ve tekrardan hazırlanmaya karar verdim. Aileme de danıştım tabii ki.
Sağ olsunlar onlar da hani şey yaptılar, anlayışla karşıladılar. Hayır olmaz öyle şey, bırakılmaz falan gibisinden bir şey hiç söylemediler. Oğlum bir daha dene yani, nasılsa ilk defa girmiştin sınava. Tekrardan deneyebilirsin. İnsan hayatında bir yıl çok önemli değildir hani geri kalan yıllara kıyasla diye düşündüler. Sonra önümüzdeki bir sene, ondan yani bir sene sonra da sınav hazırlandım. Bu dediğim ne zaman? 2011 ile 2012 arasındaki yıl sınav hazırlandım. Sonra 2012'de işte daha güzel bir sonuç elde ettim.
Alabilir miyiz sonucu?
Tabii şöyle, şimdi ilk başta ben şey düşünüyordum. Tabii yine mühendislik bölümleri falan düşünüyordum böyle genelde.
Hı hı.
Daha böyle yakın bir yerde hani işte Kocaeli'de veya belki İstanbul'da falan diye düşünüyordum.
Evet ama Kocaeli'de tabii yani haliyle yaşadığın yere tabii ki de daha çok istiyorsun.
Ağırlıklı olarak yakın olsun.
Tabii ki de.
Çünkü çok uzağa gitmiştim. Yani 1200 kilometre öteye gittim.
Kesinlikle. Kesinlikle. Tabii tabii. Aynen öyle. Hı hı.
Mühendislik bölümleri vardı yani aklımda aşağı yukarı. Daha sonra da işte daha güzel bir puan elde edince farklı seçenekler de olduğunu fark ediyor insan. Sonra işte yine bu tercih motorları tarzında şeyler vardı internet üzerinden. Sıralamanızı giriyorsunuz, puanınızı giriyorsunuz. İşte size taban puanları, sıralamalar, hangi bölümlere girebileceğiniz tarzında şeyler gösteriyor. Ben de matematik fen alanında 35.000 civarında bir sıralamam vardı.
Evet. Evet.
Yani işte 95.000'den 30-35 bin kadar falan çekmiştik sıralamayı.
Hı hı. Ya şöyle söyleyeyim ben sana. Ben baktım belki de sen de bakmışsındır, hatırlıyorsundur. Ben az çok hatırlıyorum. Senin işte şu an İstanbul Üniversitesi ve Marmara Üniversitesi'ndeki mühendisliklerin ikinci öğretimlerin hepsi oluyor. Bak ikinci öğretim diyorum.
Hı hı.
Ha çünkü birinci öğretimler işte 25 bin, 30 bin oluyor.
Evet.
Hani zorlasan belki olur. Hani anlatabildim mi?
Olur. Evet. Bu arada benim ilk gittiğim mühendislik de ikinci öğretimde zaten. Birinci öğretim değildi.
Ha ama 35 bin ya ona nazaran hani konuşuyorum. Bence Kocaeli'de bilgisayar mühendisliği falan da oluyordu değil mi? Belki hatırlarsın.
Yani aşağı yukarı öyle bir şeyler.
Tabii ben 40 bindim çünkü bana oluyorsa sana haydi haydi olur. Her neyse böldüm affedersin. Devam et.
Sonra işte tercih sıralamalarına bakarken bölümlere işte Boğaziçi Üniversitesi'ni gördüm.
Kahretsin. <chuckles> Şok tabii. Yani olur mu lan acaba?
Yok şey böyle ya olmaz hadi canım falan böyle hani ne alaka?
Çünkü hayallerimizde bile değil o derece. Hani hiç kurmamışız bile.
Tabii tabii yani hiç öyle bir şey yok. Yani hani imkanı yok yani.
Evet.
Böyle yani rüyanda görsen şey dersin. <laughs> Hadi be falan dersin yani.
Hayır rüyanda bile göremiyorsun. Yani hayal bile etmiyorsun o derece.
İşte yani öyle. Ama öğretmenlik bölümleri tabii ki de. Hani farklı bölümler.
Ha evet.
Mühendislik değil.
Evet.
Farklı bir şey. Mühendislik başka, öğretmenlik başka.
Şey gibi kadayıf tatlısı var evde ama dünden kaldı.
Düşündüm.
Hani yani maalesef böyle şeyler.
Öyle mi? Düşündüm. Öğretmenlik yapabilir miyim diye. Daha önceden de işte burada mahallede komşuların çocuklarına falan bir iki matematik dersi, İngilizce dersi falan böyle göstermiştim.
Onu bilmiyordum. Gerçekten mi?
Ya işte komşumuz rica ediyor. Diyor ki ya matematik sınavı var, yardımcı olabilir misin çocuğa, işte kafası basmıyor falan filan. Bunu düşündüm.
Dedim ki yapabilirim herhalde, yani öğretmenlik yapabileceğim bir şeydir.
Hı hı.
Ve öyle tercih yaptım.
Evet.
Zaten bu olabilecek tercihlerin içerisindeydi. Yani ilk başta bir 5-6 tane, 7 tane herhalde olmayacak böyle hani çok yüksek şeyler vardı.
He. Hı.
Onları da yazdık. Onlar olmadı tabii ki. Ondan sonra işte bu da kaçıncı sıralamamdı? Yanlış olmasın yani ya dördüncü sıralamamdı ya da altıncı filan öyle bir şey.
Evet. Evet.
Dördüncü tercihim ya da altıncı tercihimdi.
Hı hı.
Ve olacağını biliyordum zaten. Ha, bu arada işte fen bilgisi öğretmenliği, kimya öğretmenliği, başka matematik fen sıralamasıyla zaten bizim okulda öğretmenlik bölümü yoktu yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Matematik öğretmenliği falan farklı.
Ama sanırım kimya öğretmenliği daha yüksek. Sanırım. Bilmiyorum.
Bilmiyorum ama ikisi de oluyordu ve ben hani neden fen bilgisini üste yazdığımı da bilmiyorum. Yani kimya da aslında sevdiğim bir şey. Evet, kaderde varmış, öyle söyleyeyim.
Kesinlikle kaderde varmış. Ben hep böyle düşünüyorum.
Hani benim üniversiteye girmemi sağlayan kimya dersidir muhtemelen.
Ay, çok garip değil mi?
Fizik değil.
Kimya öğretmenliği yazabilirdin.
Evet, fizik değil. Mesela matematik de kuvvetli değil.
Kesin. Benim de kimya biliyor musun? Hı hı.
Yani biyolojiyi daha çok seviyordum ama.
Evet, sonra gerçekten şu an şu bir affedersin.
Mesela bak şöyle,
Şu an şu bilgileri seninle beraber öğreniyorum. Yani herkesle beraber öğreniyorum. Hiç bilmiyordum. Gerçekten bilmiyordum.
biyolojiyi seviyordum. Okumayı, işte bir sürü böyle kitap, dergi tarzında fasiküller vesaire. Onları çok okuyordum, seviyordum. Hani konuyu çalışıyorsun ama okuyorsun ya bayağı. İşte protein sentezi şöyle, işte hücre şöyle, organeller böyle filan gibisinden.
Evet.
Ama kimyada ayrı bir şey var tabii. Hem konuyu anlaman gerekiyor, hem analitik düşünmen gerekiyor, problemi formülize etmen gerekiyor vesaire vesaire.
Evet.
Ama dediğim gibi benim işte daha yüksek geldi kimya sonuçlarım, netlerim. Ne diyelim, takdiri ilahi diyelim yani.
Yani öyle gerçekten kader var hakikaten. Ya kader var derken öyle demek yani hakikaten kader de varsa <chuckles> aynen kader de varsa oluyor.
Kadere bak. Oluyor.
Ya benimki şimdi biraz daha çalkantılı bir süreç.
Hı.
Ya şöyle, ben burada bir İstanbulluyum ben. Taha Hoca Kocaeli'li, İzmitli yani. İşte çok Kocaeli demek istemiyorum. Uzun Kocaeli'li oluyor diyor.
Şey, Kocaeli'li değil.
Değil, İzmit pardon. İzmit. Her neyse.
Yani ya başı
O ayrımı hala bilmiyorum. Evet.
Kocaeli deyince çünkü Körfez, Gebze falan filan hani böyle sevmediğimiz iller, ilçeler.
Öyleymiş yani, işte biz İzmitli olmayan insanlar şey zannediyoruz. İzmit Kocaeli ya. Şey gibi Mersin İçel. Hani Adapazarı Sakarya.
Hepsi aynı.
Hani zannediyoruz ki ikili değil ama meğerse merkez Kocaeli'ymiş.
Sakarya.
İlin adı İzmit'miş. Her neyse İzmit muhabbeti de yaptıysak tamam o zaman.
O zaman.
Ben İstanbul'da oturuyorum işte. Muhit vermeyeyim diyeceğim de dolu muhit vermişimdir zaten. Burada bir yer kazanamadım. Bizim için benim için en önemli lise Süleyman Nazif Anadolu Lisesi'ydi aşağıda. Puanı düşüktü. Ben 2008 OKS'ye girdim. Belki duyanlar duymuşlardır bilmiyorum. Yeni nesil anlatıyorlar mı böyle şeyleri ama efsane bir sınavdı. Yani efsaneydi. Belki siz de hatırlarsınız. Yani en azından bir haberlere konu olmuştu. 500 kişi birinciydi. Bakın tam puan demiyorum. Birinci bayağı. Şimdi tam puanla birinci arasında fark var. Bunu anlatmıştım bir başka bir videoda. Her neyse ben kazanamadım. Ve ben 390 aldım. 390'la alan yerin puanı 450 oldu. Haliyle ben yüzdelik dilime bakıldığında İstanbul'da hiçbir yere giremedim. Her neyse Tekirdağ Çerkezköy'de bir Anadolu Lisesi'ne gittim. Ben 4 sene boyunca çalıştım. Taha Hoca kaç sene boyunca çalıştı bilmiyorum. Hani lise zarfında ama. Evet, ben 4 sene boyunca çalıştım. Burada hiç şey yapmayacağım yani hani kibir falan değil. Bunlar gerçekler. Ben 4 sene boyunca dershaneye gittim. 9, 10, 11, 12'de. 4 senede de dershaneye gittim ben. Pişman mıyım? Asla değilim. Çünkü ben biliyorum ki ben burada bir liseye gitseydim ne Boğaziçi'ni, ne İstanbul'u, ne Marmara Üniversitesi'ni hiçbir şeye hayatımda göremeyecektim. Yargılamak veya küçük düşürmek için hiçbir üniversite adı vermiyorum ama en azından şöyle söyleyeyim.
Anadolu Üniversitesi'nde olmayacak.
200, evet 200 bininci, 300 bininci falan olacaktım. Bak samimiyetle söylüyorum sana. Çünkü neden? Orada ailenizden ayrısınız. Hedefe kilitlenmişsiniz. Başka yapacak hiçbir şeyiniz yok. Telefonunuz yok, bilgisayarınız yok.
Ondan sonra da
Asla, tekrar tekrar söylemek istiyorum. Asla pişman değilim. Yani iyi ki de böyle kısıtlamalarım oldu. Bak, yasak demiyorum. Çünkü bir şey bana soruyorlardı. Tamam. Burçin, şu Tekirdağ'da bir lise var. Sen orayı tutturuyorsun. Gitmek ister misin? İsterim. Bitti. 14 yaşındayım. Gidiyorum yani.
isterim.
Ben <laughs> tabii aslında yine istediğim başarıyı elde edemedim. Ben YKS 2018 YGS açıklanınca 63 bininci oldum. Çok düşük yani. Özellikle matematik ve fen beni mahvetti. Hani Türkçe, tarihi de boş ver. Onlar bizi çok ilgilendirmiyor sayısalcı olduğumuz için. Ama dediler ki LYS sınavı. LYS sınavında dershanede yapmadığımdan daha yüksek netler yaptım. Fizik, kimya, biyoloji için, hepsi için. Fizikten 19 netim. Kimyadan bir yanlış bir boş. Fenden, biyolojiden de işte 23 falan filan vardı. 30 soruydu zaten.
Ha, kolay sordular, zor sordular. Onu boş verelim. Matematikte herkes dağıldı. O son 10 soru türev integral zaten. Geberdi millet. Ardından hemen bir 20 geometri. Tabii matematikten öyle çıkınca 20 geometri millet çıldırdı. Geometriyi de batırdı ama şu zeka beyin. Dedim ki matematik geride kaldı. Kendimizi geometriye veririz ve geometriden bayağı iyi yaptım yani. Düşük yapmadım. Geometriden de 16 netim vardı. Yani 20 soruda dikkatinizi çekerim. Neyse efendim, ondan sonra puanım geldi 42.000 MF2'de. İşte yaldır yaldır oraya bakıyoruz, buraya bakıyoruz, şu var mı bu var mı? Ramazan ayı bir de. Hatırlar mısınız bilmem. Yani sahurlara, evet, sahurlara kadar oturuyoruz yani.
Yine bir Ramazan ayı.
Bir yandan evet.
Evet öyle bir şey vardı. Tam o şey zaman, tercih zamanı.
Tabii bir yandan işte sağ olsun benim
Ben hatırlıyorum. İftardan sonra bakıyorduk şeylere.
evet, benim yanında kaldığım halamın eşi sağ olsun bana çok yardımcı oldu. Gerçek anlamda çok yardımcı oldu. Yani ben onun sayesinde atandım gibi bir şey. Atandım diyorum yalnız. Ben onun sayesinde kazandım gibi bir şey. Dediler ki son gün işte Boğaziçi var, tutuyor. O zaman elle yazıyorduk, hatırlıyor musun? Bilgisayara şeyde giriyorlardı, okullarda. Sen elle yazıyordun, gidip elle veriyordun böyle. Hey be.
Sınav merkezinde tercih yapılabiliyordu bilgisayar.
Aynen. 8 sene geçmiş be. Hey be. Neyse. Dediler ki Boğaziçi oluyor. Dedim yazın. Dediler ki bak yapabilir misin? Hani çünkü bir de yönetmelik okuyoruz.
Yazın. Ferman veriyor. Yazın.
Bak ne diyor biliyor musun? Şimdi senin İngilizceden tuzun kuru. Ne diyor biliyor musun? Öğrenci diyor bir sene boyunca diyor geçemezse aynı muadili olan başka bir üniversiteye gönderilir.
Den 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 den.
Çok fena bir şey bu ya. Düşünsene, sallıyorum Marmara'nın veya işte İstanbul'un fen bilgisi öğretmenliğine gönderiliyorum. Lan ben zaten İstanbul'da mühendislik tutturuyorum. Efendim neyse uzatmayayım.
Kumar.
Açıklandı. Ben birinci tercihim. Bana dediler ki fizik öğretmenliği yapamazsın. Aynen dedim. Ben dedim fizik öğretmenliği yapamam. Kaldı ki Taha Hoca da biliyor zaten. Okuyan hala arkadaşlarımız var. Bakın hala diyorum yani. Hani neyse burada yaşımızı şey yapmayalım, belli etmeyelim de hani yani yaş.
Burada isim verip kimseyi deşifre etmeyelim, rencide etmeyelim.
Aynen. Ya sadece o değil. Ben fizik öğretmenliğini dolu tanıyorum. Hala okuyan var.
Ama tabii akıllara tek bir isim geliyor. Yok canım, söylemeyeceğim.
Her neyse ben işte fen bilgisi de girdim. Ve çok güzel bir deneyimdi benim için yani. Güzeldi ya. Boğaziçi güzel yani. Güzel. Gidin. Gerçekten gidin. Yani.
Bize de şey demişti biliyor musun? Ben hani tekrar hazırlanıyordum ya 2011-2012 arasında.
Hı hı.
Ben de İstanbul'da kaldım o süre zarfında. Kasım ayından Mayıs ayına kadar.
Hı hı.
Orada bir işte dershaneye gidiyorduk arkadaşlarla beraber. Orada Türkçe öğretmeni vardı dershanede. Ve o da Boğaziçi mezunu, Türk Dili Edebiyatı mezunuydu sanırım. Şey diyordu ya, güzel diyor çocuklar gidin diyordu yani kazanın gidin diyordu hakikaten diyordu. Yani biz de soruyorduk böyle ya hocam nasıl okul falan filan gibisinden. Yani arkadaşlarımız hani ya Boğaziçi nasıl hocam biraz anlatsanıza filan gibi. O da öyle diyordu yani çok güzel kazanın gidin diyordu.
Ya şöyle bir şey değil. Mesela biz Boğaziçi'nden çıktık direkt önümüze 5.000'lik 6.000 liralık şey sunmadılar. Hani böyle bir şey yok. Sadece
Kesinlikle. Orası şey yalancı cennet gibi yani kapalı izole bir ortam.
evet.
Hani sanki Türkiye'de değilmişsiniz gibi Avrupa'nın bir ülkesindeymişsiniz
Ama şöyle kesinlikle maalesef evet Türkiye'de değil misiniz gibi. Biz hala gittiğimizde o hissiyatı yaşıyoruz. Tabii şu an gidemiyoruz ama önceden gittiğimizde evet her seferinde onu hissediyor.
yaşıyoruz. Yani dediğim gibi ilk kapıdan giriyorsunuz zaten başlıyor orası. Farklı bir yer olduğunu, kapalı bir ortam olduğunu anlıyorsunuz.
Kesinlikle evet.
Ama tabii işte Kuzey Kampüs'ten bahsetmiyoruz.
Evet.
Orası kaka orası.
<chuckles>
Güney Kampüs'ten bahsediyoruz.
Aynen. Şey gibi güneyi gösterip kuzeye gönderiyorlar falan.
Gidiyorsunuz işte. Şey zaten tabii Güney Kampüsü prestij kampüsü. Ama bilmiyorlar ki kuzeyde beton binaların içerisinde derslere girecekler.
Evet. Asıl yiğidolar orada.
Gelelim şeye, değil mi? İşin gerçek yüzünü açığa çıkartmaya.
E tabii ama harika bir manzarası var. Çok güzel bir ortam.
Bunlar.
Çok güzel ve orada tanıdığınız, ya orada yaşadığınız hiçbir şeyden pişman olmuyorsunuz. Şahsen ben olmadım. Bilmiyorum Taha Hoca ne düşünüyor ama ki kendisi benden daha çok aktif olmuştur. Hani mesela ben Taş Oda'ya katıldım. Mesela Taş Oda diye bir şey var. Gitar çalıyorlar.
Evet.
Lender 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 lender. Kendisi çaldı. Ben son 2 yıl falan.
<laughs> Bu kadar güzel anlatılabilir. Gitar çalıyorlar. Öyle.
Aynen dın dın dın.
Eğleniyorlar.
Aynen. O kadar.
Arkası var yani. O kadar.
Yani herkes masum. Kimse şey değil. Ayıp şeyler yapmıyorlar. Herkes çok iyi. Ben son 2 sene gittim.
Hı hı.
Ve hani gerçekten güzelmiş. Onu fark ettim. Böyle hani ya ben de gitar çalmayı biliyorum diyen herkesi çıkartıyorlar. Yani sen de dinliyorsun işte yasaklar olmadığı sürece.
Ya tabii gidebil.
Sizin çayınız mı doldu kendiliğinden? Havadan çay mı geldi?
Kardeşim getirdi ya. Sağ olsun.
Ha, ne güzel. İnsan kardeşi olması güzel.
Şöyle ki tabii. Ne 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 ne.
Benim yok.
Ha, ne diyorduk? Yani tabii gidin ama tabii gidebilmek için Bir şeylerden fedakarlık yapmak gerekiyor.
Ya öğretmenlik yapmayın. Öğretmenlik için gitmeyin. Çünkü şöyle hani şöyle lanse edilmesin size. İşte oradaki öğretmenlikten çıkan herkes harika bir özel okulda, işte muhteşem özel dersler falan değil yani.
Muhteşem maaşlarla işe başlıyor.
Değil, değil, değil.
Kesinlikle.
Aynen değil. Ha şöyle, Boğaziçi'nin tek bir şeyi var. Ben şöyle mutluyum. Bana diğer öğretmenliklerde verilmeyen çoğu şeyi verdiler mesela. Akademik anlamda söylüyorum. Ve bunu öğrendin.
Evet, mesela
Mesela ben şu an bir makale yazabiliyorum. Yüksek lisansa gelmeden önce de biliyordum ben bunları zaten. Anlatabildim mi? Sadece pratiğim yoktu diyelim. Ben bunları zaten biliyordum. Aynı zamanda çok güzel bir İngilizce veriyor size. Anlamayana bile öğretiyor. Şahsen ben lisede doğru düzgün hiç İngilizce görmedim. Anlamayana bile veriyor yani. Çünkü %100 İngilizce okuyorsunuz. Başka ötesi yok. Sadece Türkçe ve tarih derslerini karışık alıyorsunuz. Türkçe alıyorsunuz haliyle kendi tarihinizi ve Türkçenizi. Ama diğerlerinin her şeyi İngilizce görüyorsunuz. Eğitim bilimleri dersini İngilizce görüyorsunuz. Alan derslerini İngilizce görüyorsunuz. Ha bu arada Boğaziçi'nde şöyle bir şey yok. Mesela ben fen bilgisi öğretmeniyim. Bana 5, 6, 7, 8. konuları sınıfın konularını anlatmıyorlar. Burada öyle bir şey yok. Öyle bir şey anlaşılmasın. Çünkü diğer okullarda mesela anlatıyorlarmış. Yani şöyle anlatıyorlarmış. Mesela biz gözün yapısını falan gördük mü?
müfredat eğitimi mi?
Evet, müfredat eğitimi veriyorlarmış. Bizde müfredat eğitimi vermediler. Çok enteresan bir müfredat.
Bizde müfredat nasıl eğitilir?
Aynen. Aynen. Biz de şey dediler. Bizde müfredat nasıl yazılır geldi. <laughs> Biz onu yaptık.
Evet.
Yani okuyanlardan değil, müfredatı yazanlardan olun. <laughs> Saçma bir şey.
Tamam, çok
Böyle. Bu arada ben de kanal açtım ayrı olarak. Tabi de kanal açtı ayrı olarak. Benim Burçin'in pufu, Taha'nın da Taha'nın gitarı olacak. YouTube kanalının adı. Taha'nın çayı da olabilir. Yani çay üzerinden de konuşabilir.
daha mantıklı.
Aynen, Taha'nın çayı olsun. Çay saati.
Hocam şimdi şeyi anlattık, nasıl kazandık falan da.
Hı.
Çocuklar derse ki biz nasıl kazanacağız?
Nasıl kazanacağız? Valla kusura bakmasın kimse.
Kazanamazsınız falan.
Ay, kusura bakmasın kimse.
<laughs>
Bu iş bir yılla, 2 yılla olacak bir şey değil. Disiplinli bir süreç. Ha dersin ki ben hocam bir yılda kazanırım. Kazanırsın şöyle. Hakikaten köklü bir liseden geliyorsan, altyapın varsa, yani şu laf vardır ya hani iyi bir lise, iyi bir üniversite. Gerçekten öyle. Şimdi ben iyi bir liseye gidemedim. Hocalarım kaliteliydi. Amenna, tamam. Ama Ortalaması düşük olan bir liseye gittiğim için haliyle benim de ortalamam düştü. Hani
İyi liseden kastımız nedir hocam? Onu da açıklayalım.
iyi bir liseden kastınız nedir? Örneğin bu Fatih Yarımadası'nda bulunan liseler olabilir. Vefa, Şehremini, Cağaloğlu.
Başarı sıralaması, başarı kriteri değil mi?
Başarı sıralaması yüksekte olan şeyler. Eğer sayısal bölüm istiyorsanız Fen Lisesi. Mesela bak şöyle bir şey söylemek istiyorum. Hani insanlar böyle ezikliyorlar ya, onu kafadan silmek istiyorum. Beylikdüzü'nde Yaşar Acar var. Yaşar Acar Fen Lisesi. Bakın bu lisenin öğretmenleri Vali Muammer Güler Öğretmen Lisesi'nden gelen hocalar. Ve bu Yaşar Acar daha yeni yeni kurulmuş bir okul. Ama şu an puanı 450-460. Yani bir fen lisesinden bahsediyoruz. Ve lütfen hiçbir şeyi hafife almayın. Sen bir çalışıyorsan rakiplerin, seninle aynı yaşta olan insanlar, bu bilinci daha önceden aşılamış olan arkadaşlar 2, 3, 4 çalışıyor. Ya benim şöyle bir arkadaşım vardı. Dinlenirken nasıl dinleniyordu biliyor musunuz? Mesela fizik çalışıyor değil mi? Fizikten sıkıldı, onun dinlenmesi şeydi, matematik çözme. Matematikten sıkıldı, paragraf çözme. Dinlenmesi oydu.
Böyle rakipleriniz var yani.
Böyle rakipleriniz var gerçekten. Yani, tamam, bizim zamanımızda böyle akıllı telefon, harika bilgisayar. Bizim zamanımızda bilgisayarın kasası bu kadardı. Taşıyamıyorduk yani. Hani, kısacası işiniz daha zor. Üzgünüm. Yani çünkü
Bizim zamanımızda da evet, dikkat dağıtıcı bir şey.
bizim zamanımızda çok da zor değildi. Hem azdık.
Yani şöyle,
Yani 1 milyonduk, şimdi 2 milyon oldular.
yani sayı olarak da arttı, şey olarak da arttı. Evet, dikkat dağıtıcı unsur artık çok daha fazla var.
Kesinlikle onu söylemek istiyorum.
Özellikle
Aynen öyle.
internetin çok yayılmasıyla, bu da tabii akıllı telefonlar vasıtasıyla oldu. Ondan önce sadece bilgisayardan girebiliyorduk. Belki az bir miktar telefondan girebiliyorduk internete. Ama bu kadar elimizin altında bu kadar kolay erişemiyorduk. O yüzden de bu kadar işte görseller, videolar, dikkatimizi dağıtacak şeyler yoktu.
Yoktu. Evet. Tabii bunu kullanabilene.
Ama yine de bir sürü şey vardı. Belki
Ama kullanabilene.
daha sosyal olduğumuzu söyleyebilirim. Yani en azından işte arkadaşlarla dışarı çıkma, gezme, kafelerde oturma şeyleri çok vardı.
Valla ben bir şey söyleyeyim mi? Ben hiç yapmadım. Ben lise zamanında hiç akşam dışarı çıkmadım. Gerçekten. Samimiyetle söylüyorum.
Bize akşam çıkmıyorduk dışarı, gündüz çıkıyorduk, geziyorduk. Akşam.
Dershane erken biterse yandaki bir kafeye gidip oturuyorduk. O da hani arkadaşlarım gelirse, gelmezlerse direkt eve. Gerçekten samimiyetle söylüyorum. Yani benim çalıştığım şartlarda kimse çalışmamıştır. Bu alemde, yani Türkiye'de. Gerçekten. Ama diğer türlü başarıyı da elde edemiyorsunuz. Vallahi bak olmuyor ya gençler.
Ama eski sistem böyle yani teknoloji olmadan
Evet.
Ya şunu yapıyor mesela liseliler. Bitti lise sınavı, ayda yat yat yuvarlan, yat yuvarlan. Hayır. Arkadaşlar bizim bir fizik hocamız var Boğaziçi'nde. Burçin Hoca. Burçin Hoca, Burçin Ünlü. Twitter'da şöyle bir tweet'i var kendisinin. Şöyle yapıyor. Mesela lise sınavı oldu diyelim. Pardon, üniversite sınavı oldu diyelim Haziran'da. Üniversite sınavının bir sonraki günü Boğaziçi şöyle bir şey yayınlıyor. Diyor ki yeni gelecek arkadaşlar hoş geldiniz. İşte tercih zamanı, bizi gezebilirsiniz. Burçin Ünlü o tweet'i alıp üstüne şunu yazıyor. Diyor ki bir üniversite sınavını geçti, bitirdiniz. Ama benim size tavsiyem özellikle Boğaziçi'ne gelmek isteyen arkadaşlar şu kalkulusu biraz okuyun.
Şimdiden başlasın çalışmaya.
Şimdiden başlayın. Bakın şimdiden.
Kalkülüs nedir hocam? Matematik dersidir yani.
Aynen. Yani türev integralin bir üniversite türev integrali yani. Sonrasında kim geliyor?
Yani lise matematiğin
Tabii analitik geometri. Analitik geometri geliyor ondan sonra. Tabii bunların İngilizcesi çok farklı gradiyentler falanlar filanlar. Bir üstü matrix zaten. Matrix yalnız. Matris değil. Matrix.
evet, matrix,
Onun bir üstünde şey var.
diferansiyel,
Diferans. Sonra fizik 101, fizik 102, fizik 201, fizik 201 elektrik, charge distribution, fizik 102 böyle hafif birazcık ısı ve sıcaklık, birazcık termodinamik falan.
termodinamik.
Fizik 101 de genel fizik bir karışık veriyor ortaya. Kısacası çok çalışın, bol çalışın, asla çalışmaktan vazgeçmeyin. Başka türlü kazanılmıyor. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.